Ben de burada bir çelişkiye düşüyorum.
Böyle bir cümle kullanmadım.
Bence-
Sadece şunu söyledim. Omleti çok değişik ulvi bir şey buluşmuş gibi yapıp sunmasından söylemiştim. Anaokulunda gibi dememiştim.
Evet.
Yok dedin, anaokulu gibi
Ayrıca
için.
dedin.
Ben anaokulu gibi demedim. Ağzımdan öyle bir şey.
Anaokulu gibi dedin.
Ben ağzımdan öyle.
O öyle.
O-
Dedin ya, biz hepimiz oradaydık.
Tuğçe demişsin. Şahitler var.
Açıklamamı bu şekilde yapıyorum. Ee, ama yeri geldiğinde anaokulundaki çocuk gibi davranabilirim. Çünkü daha önce de söylemiştim. Ben buraya-
İşte başkası davranınca niye eleştiriyorsun?
Ben sadece yaptığı omletle ilgili anaokulundaki gibi bir cümle kullanmadım.
Anaokulundakiler omlet mi yapıyor?
Ayrıca biz burada komiklikler, taklitler yapmıyor muyuz zaten? Bu benim doğalım.
Yapıyorsun da o da pijamalıydı, o da çocuksu bir şey yapmıştı. O da o dönemki adayına işte e, pijama giydirmeye çalışmıştı. Çocuksu gözükmüştü. Anaokulu gibi demek orada omlet yapmasına değil, o anki pijamasına veya haline, tavrına, kukuletasına.
Ama ya- Ama Merve benim gözümde, benim gözümde yaptığıyla bütünleşmemişti.
Ee,
Bu benim doğalım, ben böyleyim, böyle hareket etmişim.
Seda Hanım, benim yaptığım omleti yapma şeklime çocuğa mı hazırlıyorsun bunu?
Evet, tavşan oldum.
Çocuk musun sen? Çocuk çocuk hareketler.
Bu cümleyi kullan- ben kullanmadım böyle bir cümleyi ama-
Pijamalarıma ne bu böyle böyle pijamalarla çocuk gibi mi çıkacaksın eşinin karşısına yakında? Ve yaptığım bir sürü şeyle böyle çocuk gibisin, çocuk gibisin dalga geçip bir erkek bunları sevmez deyip gördüğüm görüntüler bana çok daha tuhaf geldi.
Dedin ya.
Hiç de oturtturamadım. Hani belki kendini o hareketleri yaparken sevimli olarak kendi kendini düşünüyor ama e, aldanıyor yani. Kendi kendine öyle görüyor. Hiç öyle gözükmüyor bana göre.
Tekrar söylüyorum, ben çocuk gibiyim, böyleyim.
Çok komik.
Var mı yorum?
Komik yani.
Kimseye sevimli görünme lüksün yok zaten. Kızlara. Sen adayına sevimli görünsen yeterli. Sıkıntı yapma kendine.
Teşekkür ederim. Ben de böyle düşündüğüm için olduğum gibi davranıyorum. Öyle hareket ediyorum.
Aynen, süper.
Aday ürktü mü?
Ama şimdi aday da zaten Tuğçe kafasında bir aday. Yani yarın bir gün e, Tankut abiyi de buzdolabından çıkartabiliriz yani.
Ya bizde bu problem yok. Başkasını geriyorsa bilmiyorum ama.
Evde öyle şeyler yapıyor mu?
Seda Hanım, e, şunu söylemek istiyorum.
Ünal, bana söylediğin şeyi söyleyecek misin?
Ee, benim benim kafam Ünal
Merak ediyorum. Tuğçe'nin seni arayıp söylediğini.
Evet.
Ben anlamıyorum ya. Benim burada anlamadığım şeyler var. Hep benim e, buradan çok samimiyeti sorgulanan adamlardan biriyim. E, geldim diye şimdi bu konulara giriyorum diye siz hani intikam şeyi değil bu. Onu söyleyeyim.
Tankut en son mu konuşmak istersin?
En son, en son, en son, en son, en son.
Gökhan'dan sonra mı konuşmak istersin?
Devam ediyorsan
Yok buyurun. Ben geçtim buyurun zaten.
Kusura bakma.
Yok sen toparla. Şimdi Gökhan'ı da dinleyelim o zaman, hepsini toparla.
Bunları, bunları söyleyen e, en çok ben gittikten sonra da konuşan bir Tuğçe'ydi zaten biliyorsunuz ki. E, Tuğçe'nin şurada bir tezatlığı var. E, böyleyim diyor ya, Tuğçe böyle değil. Evet. Şu anda sırf dikkat çekmeye, işte insanlar beni görsün, biraz sevimli olayım, işte onu yapayım diyen adayına çok yoğun bir şekilde ilgisi olduğunu hissettirmeye, göstermeye çalışan bir kadınken bir yandan Ünal'ı da arayıp daha önce benim için aradığı gibi işte ya ben o adamı istemiyorum, işte o programa gelmeyeceğim, bilmem ne diyen biri.
Eyvah eyvah.
Bu iddiayı da söyleyen Ünal. İsterseniz Ünal'a bir soralım.
Ünal'a bir soralım.
Bunları söylerken bunları yapması nasıl bir şey ben anlayamadım.
Ünal'a, Ünal'a sadece bunu sormayalım. Ünal'a Tuğçe'yi dışarıda da tanıyan biri olarak ben hep böyleyim diyen Tuğçe'yi soralım.
Evet. Şimdi ben dışarıda tanıyorum ama ev halini ya da ilişki durumlarını kesinlikle bilmiyorum Tuğçe. Nasıl ilişki yaşar, işte buzdolabına mı girer, çamaşır makinesinden mı çıkar bilmiyorum ama e, dışarıda da sevimli, hep böyle ha iyi olan bir kız.
E şimdi evet.
Ya bu hareketler onunla örtüşüyor mu yapısıyla?
Yani evet yani eşortman giymiş, işte o konuyla da alakalı atıyorum bir elbise giymiş olup oraya girmiş olsaydı belki
Tamam.
Esas konuya gelsek.
problem olurdu ama eşortman da var, kendini rahat hissetmiş. E, o yüzden de bu hareketleri yapabilir. Çok da komik hareketlerdi zaten.
Esas konuya gelsek.
E, ya şimdi Gökhan'cığım şöyle bir şey söyleyeyim sana. Burada da şöyle bir algı oldu. Sanki biz e, dışarıda yaşadığımız bütün programları, bütün olayları biz sana anlatıyoruz.
Şimdi ben söylerim.
Sen burada dile getiriyorsun. Burada şimdi bir direktif gibi oldu ama şimdi ben hayır hayır şimdi ben burada ya
Ben burada hepinize söylüyorum. Ya hepinize söylüyorum abi.
Peki
Bir şey varsa.
anlatırım ya anlatmam onu.
başka türlü sorayım sana. Başka türlü sorayım.
Anlatabiliyor muyum ne demek istiyorum?
Ee, Tuğçe'nin Tankut'a duygularına...
Hani sen söylerim diyordun, konuşurum diyordun.
Ben şu anda söylemiyorum kardeşim.
Hani konuşurum diyordun.
Bunu seni dile getirmek zorunda mısın kardeşim?
Sen söyle ben söylerim diyordun.
Sen söyle ben mi söyleyeyim dedim ben sana.
<laughs> Ya tamam neyse ben cevabımı
He.
Başka türlü sorayım.
aldım Ünal'dan da. Senin
Başka türlü sorayım.
Sıkıntı her zaman
de notunu verdim.
Tuğçe'nin Tankut'a duygularına
cevabını alırsın benden.
Notunu verdim.
inanıyor musun?
He. Ya bana kimse not veremez Gökhan.
Tuğçe'nin...
Ben verdim.
Veremezsin dostum sen.
Verdim.
Sen veremezsin yani.
Verdim.
Sen ilk önce kendi notlarını bir yükselt de o benim notuma
Ya of
Seda Hanım, Seda
sonra bakarsın.
kıvırma şimdi Ünal ya.
Hanım ben konuşabilir miyim artık?
Bir tek şey sorayım. Başka türlü soruyorum.
Buyurun.
Tuğçe'nin Tankut'a duygularına inanıyor musun? Onu daha önceden tanıyan biri olarak.
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim sana, ben tamam e, Gökhan açmışken konuyu, böyle bir konu var evet ben
Bari böyle.
Ben seni böyle tanımıyordum Ünal ya.
e, bir, ya bir dakika Gökhan şimdi bak Gökhan'cığım bak ilk önce ben bak kardeşim e, şöyle söyleyeyim
Vallahi böyle tanımıyordum yani. Yok ben seni böyle tanımıyordum yani. Sen değişmişsin bu evde. Sen bu evde değişmişsin abi.
Gökhan provoke etme.
sana e, şimdi yükselirsek birbirimizi kırarız, anladın mı?
Bu da hoş değil yani. Dışarıda olan birine bir şey böyle tak diye.
Ha bana bir daha da öyle kıvırma mıvırma cümlesini kesinlikle benimle geçirme yani bu konuda.
Dinliyorum seni sadece. Konu böyle olursa geçiririm.
Heh, anladın mı? Kardeşim benim söyleyeceğim şeyi sen karar veremezsin Gökhan.
Sen bir...
İyi de olan bir şey anlatıyor ama bir şey olmuş.
Olan bir şeyi de ben anlatacağım zaten yani. Ya bunu Gökhan'ın dile getirmesine gerek yok ki. Bana söz hakkı doğduğu zaman zaten bana burada sen eğildin dedin ki söyleyecek misin ben mi söyleyeyim? Ben de dedim ki bekle. Zaten söyleyeceğim yani. Bunu dile getirmesinin anlamı yok, anladın mı? Ben ona açıklık getireyim şu anda.
Tamam ben soruyorum.
Şimdi evet e, ben e, ben e, rahatsızdım ve evime hırsız girmişti.
Tuğçe'ye inanıyor musun?
O yüzden de ben Allah razı olsun sağ ol.
Geçmiş olsun.
Ne zaman?
E, yoktum. E, iki gün, e, üç, üç gün önce yoktum.
Peki.
Tuğçe beni aradı.
İlişkileri varken yani.
Evet, Tuğçe beni aradı. Dedi ki, Ünal dedi, e, ben dedi hani Tankut beni çok ayıp, et, ayıp etti içeride tartışmışlar sanırım. E, çok geniş kapsamlı konuşamadık ama ben dedi programa dahi dedi gelmek istemiyorum.
Evet.
Ve dedi hani bütün hislerim dedi bitti Tankut'a karşı.
O morali bozuk yani.
Ben gelip buraya gene yansıtmadım. İnşallah gelir diye, içimden de inşallah gelir diyordum programa. Ki geldi gene e, programa da gelmemezlik yapmadı ama e, ben bu hareketleriyle alakalı e, Tankut'a bir şeyler hissediyor mu? Hislerinde gösterdiği kadar hisleri yok bence. Ama hareketleri de şirin.
Şöyle bir şey olabilir mi? Hani böyle bir anda böyle bir nefret duygusu gelir. Bu bir, bir gece sürer, üç saat sürer falan. Sonra sabah bir kendimize geliriz. Öyle bir şey mi?
Hayır, e, ben şöyle söyleyeyim, ben buraya e, gelmeden yarım saat önce konuştuk. Yani bir, yaklaşık bir saat sonra da ben buraya geldiğimde Tuğçe buradaydı.
Tuğçe.
Söyleyebilir miyim? Ee, Ünal yoktu, evinde problemler olmuş, kimse ulaşamadı. Ben de aradım sürekli. Telefonu çalınca da konuştuk. Arkadaşım herkesten önce ben merak ederim.
Evet.
Sonra ne, yap ne yapacaksın, ne yapıyorsun falan dedi. Benim dışarıda işlerimin olduğunu, hatta bugün gelmek bile istemiyorum. Çünkü dün e, Tankut benim kalbimi kırdı. Hatta siz dediniz ya bir gün uyuyun, uya, uyanın.
Hmm, karar verin.
Onun sabahında buraya da gelmek istemiyordum.
Onun sabahı evet.
Hatta e, kötüydüm. Gelmek istemiyorum, istemiyorum dedim. Ünal Ünal'la dışarıda bahçede konuştuğumuzda istiyor musun dedi. Hayır istemiyorum. O kadar kızgınım ki, o kadar kırgınım ki Tankut'u istemiyorum dedim. Dedi ki kritiklerden önce, kritiklerden önce kararın değişmesin dedi.
Hatta ben de şunu söyledim. E,
O kadar sinirli ve düz düşünüyordum ki hayır hayır dedim.
ben bu cümleyi kullandım.
Kritiklerden önce değişir mi dedi. E, kritiklere kalmadan zaten Tankut'un özürüyle ben de içimde yaptığım mukayeseyle ve kendi de hatamla daha sonra affettim. Aramız düzeldi ve devam ettik.
Ben şöyle bir cümle kullandım orada, dedim ki sen dedim eminim dedim şimdi tamam sen dedim bir şeylerden bahsediyorsun ama kritiğe kadar dedim bu dedim düşüncen dedim değişecektir.
Beni tanıdığı için
O yüzden dedim şu anda dedim hani e,
zaten beni tanıyor.
Erken konuşmuş yani.
kesinlikle bitti. Erken konuşuyor evet. E, ya da
Bu hiç kimseye olmuyor mu? Olabiliyor.
Ünal da biliyor beni.
Yani ayrıldık, bitti kardeşim, hayatta yüzüne bakmam filan deyip sonra barışmıyor muyuz?
Evet, evet. Ben herkesin önünde söyleyip ismi silmişim ya.
Seda Hanım, benim bu konuya niye girdiğimi de açıklayayım da arkadaşlar yanlış anlamasınlar.
Lütfen.
Aynı şeyi ben yaşadım. Yani e, bir gün, ilk gün hatta Ünal, işte Ünal'ı arayıp işte tabii Ünal'ı arayıp aynı konuşmaları yapıp sonrasında ben de dedim ki yani şimdi geldi diye ben ilişki yaşamak zorunda mıyım?
evet ilk akşam e, evet.
İşte gelmeyeceğim, etmeyecek, metmeyecek, sonrasında işte atılan mesajlar bari işte suratıma baksaydın arkadaş kalsaydın gibisinden olan konuşmalar olduğu için. E tekrar aynısı olduğu zaman bu da bana yapmacık geliyor. Yani burada konuşuyoruz ya böyle şeyleri.
Ya Gök, Gökhan şunu anlatmaya çalışıyor.
Hani onu anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi e, programa biz
Her seferinde aynısı olduğu için e bu da artık belli bir noktadan sonra
Peki Ünal'cığım,
programa biz Tuğçe ile girdik.
kabak tadı veriyor.
Ünal'cığım sen benimle olan şeyleri Gökhan'la mı paylaşıyorsun?
Neyi?
Merakımdan soruyorum.
Anlamadım.
Hani benim seni
Şöyle annen arayıp,
Seninle alakalı.
aradığımı.
annen arayıp.
Senin hayır ben Gökhan Gökhan da benim arkadaşımdı, sen de. Sen sadece şikayetinden e, bana belirttin ve ben de Gökhan ya şimdi bak Tuğçe benim arkadaşım, annesi de beni aradı. Biraz dedim hani gönlün varsa kardeşim bir şeyler hissediyorsan ilgilen dedim yani.
Evet.
Bunda kötü bir şey var mı?
Heh, Ünal bunu söyledi bana. Yok. Annesi aramış, kendi aramış.
Annem mi aradı?
Bir şey söyleyeyim.
Sen,
Hayır senle konuşurken araya annen girdi ya
Annesi aramış, kendi aramış.
Hayır, bunu
telefonda.
sen annemi
ne zaman
Tamam ben
istemedin mi?
söyledi?
istedim, annen girdi araya. Sonuç itibariyle aynı konuya...
Bak Şebo'yu bu konuya karıştırıp, yalan bir şekilde Şebo'yu bu konuya
Bir dakika, hayır bir dakika bir dakika.
Yalan değil.
Hayır şimdi ben seni bir dakika tamam, susar mısın bir?
karıştırırsan seninle de aram kötü olur.
Beni dinler misin? Ha ben seni arayıp anneni istemişim. Ha annen bu program...
Ya bunlar Tankut'tan önce değil mi zaten?
Hayır bir dakika. Sonuç itibariyle annen...
Evet de hayır, burada olay şu. Her seferinde böyle bir şey olduğu zaman Tuğçe Ünal'ı arayıp aynı konuşmayı yapıyor.
Annen söylemedi mi bana?
İki farklı adam da aynı konuşmayı yaptığı için Ünal da dedi ki ya kardeşim dedi ben anlamıyorum ki dedi.
Evet arkadaşım tabii ki ona yapacağım.
Sen de aynı konuşma, Tankut da aynı konuşma.
Bundan sonra daha dikkat ederim sana söylediğim konularda.
Ben tanıyamıyorum dedi yani.
Bundan sonra seninle paylaşımlarıma daha dikkat ederim
Anlayamıyorum da dedi. Ne oluyor bu dedi. Şimdi siz soruyorsunuz ya.
Yo, yo dikkat
Ünal'cığım.
Şimdi siz sordunuz ya Seda Hanım.
etme gene söyleyebilirsin, problem yok.
Hani bunu dikkat çekmek için mi yaptı, güvensizlik için mi?
Yok hayır. Bu şekilde sen bana yaptın ya bugün. Bundan sonra daha farklı
Ben sana yanlış
Seda
olacak.
yaptığım bir şey yok ki.
Hanım, ben bir konuşabilir miyim?
Çok daha farklı olacak
Hayır hayır
Ee,
Ünal'cığım.
benim yanlış...
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.